En son ne zaman peki pikniğe gidebildiniz ya da gidebiliyor musunuz?
Pikniğe geçen sene gittik, daha gitmedik.
Nedeni ne acaba?
Ya hem vaktimiz yok hem de yani maddi durumlar iyi değil fazla.
Ha, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Merhaba gençler, nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Ayırıyoruz, geziyoruz işte arkadaşımızla. O kadar.
Neler yapıyorsunuz peki?
Neler yapıyoruz onu da sen cevapla.
Ben işten çok fazla vakit bulamıyorum açıkçası. O yüzden hafta sonları böyle tatillerde dışarı çıkıyoruz, geziyoruz.
Geziyoruz işte.
O kadar sadece. Başka yaptığımız çok da fazla bir şey yok.
Peki sinemaya gitme, tiyatroya gitme, öyle durumlar var.
Yani böyle boş vakitlerde kaçmaya çalışıyoruz ama çok zor. Tabii ki işlerden vesaire. Vakit buldukça anca o zaman çıkartabiliyoruz. Ancak o zaman çıkartıyoruz.
Peki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Yani normal çalışan için bir tık okey gibi ama öğrenciler için mesela biraz pahalı kalıyor gibi. Açıkçası dışarıdaki piyasada.
Evet, öğrenciler festival kovalıyor maalesef fiyatlardan dolayı.
Ama mesela çalışan için de biraz pahalı. Asgari ücret vesaire için de biraz pahalı kalıyor. Sinema, özellikle sinemalar vesaire. Ama normal beyaz yakalar için mesela normal gibi sanki bir tık.
Peki nasıl çözülebilir bu ekonomik sorunlar? Ne düşünüyorsunuz?
Onun hakkında çok bir fikrim yok açıkçası yani. Çok o kadar fazla bir ekonomi bilgisi yok yani muhtemelen.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Siz iyi hamdolsun.
Nasıl gidiyor?
Bayram bugün. 23 Nisan. Bütün 23 Nisan'ı kutluyoruz. Çilek'teyiz, devam ediyoruz.
Peki müşteriler nasıl? Alabiliyorlar mı?
Bak 70'ti. Ne yaptık? Vatandaş baktık alamıyor. Durumu yok. 60 yaptık. Biz de kurtardığı için biz de yevmiyeci olarak çalışıyoruz işte.
Peki memnun musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Ya geçinmeye çalışıyorum. Ben engelli raporu %80 engelliyim. O halde kalp böbrek hastasıyım. Mecbur çalışıyorum. Çoluğum çocuğum var. Kiram var. Allah bin kere razı olsun ev sahibimden. Bin kere razı olsun ki o durumlarda beni <laughs> şu şartlarda oturtturuyor. Ya Allah bin kere razı olsun. Her zaman dua edeyim ev sahibime. Duysun yani ev sahipleri. Ölüm var, ölüm. Teşekkür ederim.
Kesinlikle öyle. Şunu sormak istiyorum. Ailenizle sosyal aktiviteye katılabiliyor musunuz? Ya da bir yere gidebiliyor musunuz? Piknik.
Nerede gidebiliyorsun? Yani zor geçiriyorsun. Bugün bir peynir zeytin alsam yandın. Ya peynir zeytinle başka yok. Okulu var çocuğun. Hele Allah'tan bir oğlum var benim. Ya 3-4 tane çocuğu olan ne yapacak? Kira verecek. Çoluğuna çocuğuna bakacak, okutacak. Vallahi ben şu durumda ağlıyorum yeri geldim. Oturup ağlıyorum Kur'an çarpsın. Allah inşallah iyi eder sonumuzu. İyi olacak.
Peki nasıl çözülebilir bu sorunlar?
Ya ne bileyim, hayat pahalı. Bir insan çocuğu, ben şuradan geçiyor insan.
Yani bir tane şuradan al çocuğa ikram ediyorum ki gönlü kalmasın. Alamıyor, durumu yok. Yani bir çileğe bile 60 lira bugün büyük para yeri geldi mi? Ama hiçbir değeri yok. Paramızın hiçbir değeri kalmadı. Millet bak altın, kuyumcular, millet para yok diyor ama altıncılar kuyumculardan anasını satayım. Oldu.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çok sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Keyifler nasıl? Keyifler nasıl?
Keyifler iyi, oturuyoruz.
Şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Niye?
Sosyal aktivite.
Yok.
Neden?
Ben emekli adamım. Ne yapayım?
Ne kadar alıyorsunuz?
22 bin lira.
Aldığınız maaş maalesef yetmiyor.
Yetmiyor. Hayat pahalı.
Kaç lira alıyor?
22 bin.
Daha ne istiyorsun ya? Bizim o kadar da yok. Ben alıyorum 14 bin lira.
Siz ne kadar alıyorsunuz? Yetiyor mu peki?
Yetmiyor. Yeter mi? Çocuklar yardım etmezse ayva yedim zaten.
Evet, 10 bin lira, 10 bin lira alan da var.
Ya ben zaten acıyorum. Ben ev kendim kira vermiyorum en azından. Anladın mı? Yani kira verenleri düşünüyorum da işin içinden çıkamıyorum zaten. Evet, imkansız tabii. Zamanında işte bak çalışanlara seyyanen zam verdiği zaman bize vermedi. Vermedi ama pişman oldu. Pişman oldu ama iş işten geçti.
Peki bu aldığınız maaşla arkadaşlarınızla vakit geçirebiliyor musunuz? Ya da bir restoranda oturabiliyor musunuz?
Nerede?
Sinemaya gidebiliyor musunuz?
Nerede? <laughs> Yarım ekmek döner.
Onlar hepsi geçmişte kaldı.
Talim o da bağlanmış. O da 100 kağıt olmuş yarım ekmek. Köfte yarım ekmek 100 lira o da. Şimdi onu da yiyemiyoruz artık.
Peki ne yiyorsunuz? Nasıl geçiniyorsunuz?
Eve gidiyorum eve. Koşa koşa eve gittim. Evde bir şeyler varsa onu yiyorum.
Peki ya dışarıda uzak bir yerdeyseniz?
Uzak bir yerdeyse mecburum artık yemeye. <laughs> Başka çarem yok zaten. O zaman simit yiyeceğim. Bir simit yesen 10 lira. Aa, burada bir çay iç 10 lira. Ne oldu? 20 lira. Yani o da ucuz değil. Bir simitle bir çay şurada 20 lira yani. 20 lira. Onda karnım doymaz zaten.
5 liraya çay var ileride.
Ya. Nerede?
Şu ileride.
5 liraya çay bulmuş.
Tamam, bundan sonra oraya gideceğiz.
Orası çok güzel. Ben öğrendim yerini. Oraya gidiyoruz.
Biz galiba bu maaşlardan dolayı hep uygun yerleri aramak zorundayız.
Evet. Uygun neresi hesaplıysa oraya gidiyoruz.
Bak arkadaşım 5 liralık yer bulmuş.
Artık orada takılırsınız.
Biz bundan sonra buradayız artık.
Artık bundan sonra oraya gidiyoruz.
<laughs> Çay içmeye oraya. Simidi de buradan alacağız.
Sıcak, bunun gibi değil.
Fakat 5 liralık bir de simit buldu.
Peki abi bardaklar büyük mü küçük mü?
Bardakları normal. Normal. Gayet güzel. 5 liraya hiçbir şey değil.
Simit de var mı 5 liraya?
5 liraya simit.
Simit yok orada. Çay.
Sen araştır o zaman.
Yok, çay var.
Simit araştır, simidi de bul.
Siz de her şeyi arkadaşınıza yüklüyorsunuz ama.
Efendim?
<laughs> Galiba siz de hep arkadaşınıza yükleniyorsunuz.
Yok canım, bu senelerde belki 10-15 seneden beri tanırım. Yani buralardayız hep beraber şey yaparız. Bu arkadaşımız iyidir. Ama maliyeciydi zamanında. Evet.
Maliye icra memuruydum. Maliyede icra memuruydum.
Zamanında.
Şimdi emekliyim.
Ama bir yemek yedim, fazla bir şey yemedim yine.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim, sağ olun.
Bak derinin şeyine bak bak. Efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olsun. Bunları satıyor musunuz?
Efendim?
Bunları satıyor musunuz?
Ne yapalım? Emekli adam bir ne bulsa satıyor.
Ne kadar alıyorsunuz?
Ya ne bulursan işte, ne Allah bereket versin. Sigara paramız çıksın yeter. Ne yapalım?
Aldığınız maaş yetmiyor.
Herhalde 10 bin lira kime yeter?
İmkansız.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. Aldığınız maaştan dolayı sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Ayırmıyoruz.
Karnını doyur.
<laughs> Biz aktivitemiz burası.
Aktivite mi kaldı?
Bir de emekliler kahvesi var oraya da. Buralara takılıyoruz. <laughs> Yani demin arkadaş vardı burada, gitti. Ortaköy'e kumpir yemeye gitmiş. Bir kumpir 300 lira demişler. Geri dönmüş gelmiş.
Ortaköy'den buraya geri dönmüş.
Geri dönmüş gelmiş, evet. Anlatıyordu yani 300 lira bir kumpir olur.
Kaç para ya, çay kaç para? 20 liradan aşağı çay yok. 50-60 liradan aşağı kahve yok. Hani buna dur diyen de yok. Nedir yani bu olay? Bu nereye kadar gidecek bu olay yani? Çok kötü bir durum. 10 lira maaş alıyor, 15 bin lira kira verecek, çocuk okutacak, eve bakacak. Şimdi bu adam normal olarak bu adamın bir hayat olabilir mi? Hani ne sosyal aktivitesi, imkanı yok yani. Buradan evden Üsküdar'a, Üsküdar'dan eve hiçbir yer yok, bir faaliyet yok. Oturacak hiçbir yer yok yani. Buradan başka.
Ancak parkta oturabilir.
O kadar, bir parkta. Başka bir olay yok yani. Hani zamlar almış başını gidiyor. Yani her şey pahalı. Bugün aldığını yarın aynısı alamıyorsun. Aynı fiyatı alamıyorsun. Çok kötü durum yani. Çok kötü.
Her gün zam.
Her gün zam. Her Allah'ın günü zam yani. Marketler olsun, bakkallar olsun, kasap olsun. Her gün zam. Dün 600 lira, 500 lira aldığımız kıyma bugün 650 lira olmuş. Kasap da yani. Marketlerdeki o kıyma da zaten yenmiyor. Yenmiyor yani. Nereden geldiği belli değil. Ucuz. Ucuz malı biliyorsunuz ne olduğunu yani. Olay bu. Durumlar kötü.
Peki nasıl çözülebilir?
Bu çözüm tek bir yolu var.
Türkiye'de bir tek yabancı bırakmayacaksın. Hepsini göndereceksin.
Yani sorun mültecilerde.
Evet, hepsini göndereceğim bakın.
Ekonomik sorun.
Yok ben vatan, yok benim vatanımdır, yok ben oturma izni aldım falan öyle dinlemeyeceksin. Yok ben dükkan açtım dinlemeyeceksin. Hepsini göndereceğim buradan. Ondan sonra memleket adam olacak. Fabrika yollarına gelecek, eski hale gelecek. Yoksa istediğini yap, bu enflasyon ve bu kiraları aşağı indiremezsin.
Ya gönderilmezlerse?
Gönderilmezlerse durum çok kötü. Yakında ne olacağı belli olur. Kısa zamanda.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun amca.
Bakın şimdi. AK Parti Bülent Arınç meclis başkanlığı yaptı. Eski. Gökçek'e ne dedi? Ankara'yı dedi parça parça sattın dedi. Bunu dedi. Bir tane milletvekili çıkardı da Allah aşkına. Bunu hakkında bir fezleke düzenlediler mi? Sorgu yaptılar mı? Çünkü bunlar da onlardan. O söylese, ona çıksa bunlar da çıkacak. Bunlara da. Çektiler fermuarı. Adamın oğlu yine milletvekili. Yani bu vatanı bununla mı idare ediyorlar? Allah yardım etsin bu millete. Başka bir şey diyeceğim yok yavrum. Emekli. 5,5 lira bir yumurtanın tanesi 6 lira. Kadın dedi ki çocuğun şeyine ne koyuyorsun dedi beslenmesine. Ekmekten dedi patates koyuyorum dedi. Bir tane yumurta koyuyorum diyemedi. Biz böyle memlekette yaşıyoruz. Neymiş? Dünyada dördüncüymüşüz. Dünya açıkladı. Birincisi Romanya, ondan sonra bizler. Dünyada dördüncü. Anladın mı? Biz bu memlekette yaşıyoruz. Toprağımız altın çıkar ama bize şimdi toprak bile değil. Eridi, toprak bile eridi. Gübre oldu. Ne diyeyim? Ben 88 yaşındayım. Bu yan sonra benim ne paraya ihtiyacım var ne pulu.
Bak altın çıkarıyor. Kanada şirketi altın çıkarıyor. Milyonları götürüyor. Milyonları. Bak 9 tane insan orada toprağın altında kaldı. 2 tanesinin cesedini buldular ve bu insanların, bu şirketlerin vergi borçlarını siliyor. Kimin vergi borcunu siliyorsun sen? Ha?
Ya bu milletin, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu milletin böyle Kürtçülük, Türkçülük diye bir şey yok. Biz hepimiz kardeşiz. Tamam mı? Benim anlatmak istediğim deminden beri baba bu yaşını almış. Herkes emek. Ben de emekliyim. Ben 57 yaşındayım. En ufakları benim. Evlatları yaşındayım. Ben 11 bin lira maaşla sokakta kalıyorum ya. Üstümü yıkıyorum bak. Pantolonum böyle. Sokakta yatıp kalkıyorum.
Sen ev kirasını sıfır şey adını söyle şey yapmazsan, denetlemezsen, yurt dışında vergiyi sıfırlarsan, hayvancılığı, tarımı her şeye yurt dışından getirirsen, ondan sonra millicilik, milli servet, milli servet dediğin şeyler, gümüşünü ben çıkartabiliyorsam, bilmem neyini çıkartabileceksem, birileri de kalkıp da televizyonlarda ağaları, paşaları diye şey yaparsa, birileri bir tarafa çekerse, bu millette halen daha 8-5 yaşındaki kız çocuğuna depremde dökülüp de altında kalan kız çocuklarına birileri çıkıp da Allah için derse ki ne denir, nikah helaldir derse, anlatabiliyor muyum? Ben bir şeyi kapalı taraftan söylüyorum. Ben bazı şeyleri söylediğim zaman insanlardan, ben artık benim 16 yaşında işitme engelli oğlumla 14 yaşındaki kızımı ben okutamıyorsam, bana, ben boşandığım halde benim boşanmış olduğum velayetleri bende olduğum karıyım benim olduğum yere kaydını, nüfusunu aldırabiliyorsa, mahkemede benim hakkımı kimse savunmuyorsa, eskiden annelerimiz, babalar burada, annelerimiz burada. Birisi tokat attığı zaman anneyle babalar kavga ettiğinde kimse anlayamıyordu. Şimdi kadınlar böyle yapıyor. Trink, alo 155 kocamdan görüşmek istemiyorum bugün. Pat sabahleyin seni akşam yorgun argın gelmiş, seni dinlemiyor hiç ya. Sokağa atıyor.
Ya tertemiz ne yapalım?
Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Yani ben sana demek istediğim üretimimiz yok.
Ya velhasıl yani Aziz Nesin çok güzel söylüyor.
Atatürk'e şerefsiz denildi ya. Atatürk'e bilmem ne denildi ya. Onca Çanakkale'deki yatanlara Binali Yıldırım Atağlan Çanakkale'ye geçti dedi ya. Hepsini sattınız. Tank palet fabrikasını sattınız. Ne oldu? Hepsine ben diyorum ki şu Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış borcunu kapatacak 3 tane kapı adam var. 3 tane.
Var abi, beşli çete var. Kapattır.
Baba bir saniye. 3 tane. 4 tanesi de ismi mevzu bahis değil bunların. 4 tanesi de iç borcu kapatıyor, bir iç borç kapatıyor, döndürüyor ve paranın bir kısmını da rezerve yapıyor senin Ziraat Banka'nda. Anlatabiliyor muyum? Dolar United TL olarak.
Biz kendi özümüze dönmemiz lazım. O pırlantalara, mırlantalara, bilmem nelere, altınları bizim toprağımızda varken biz hayvancılığı da yapmıyoruz, her bir şeyi yapmıyoruz. Çalışan insanımız yok 17 bin lira maaşa. Anlatabiliyor muyum? Biz kendi kendimize yapıyoruz. Bu birlik olacağız ki başka türlü olmayacak. Bak birlik olacağız, birlik. Birlik olmazsak beraber hiçbir şey olmaz. Bir peynir ya, bir kalıp peynir 300 lira olur mu ya? 400 lira şimdi şeyde adını söyle, zeytinin kilosu. Ekmek 10 lira değil, 10 lira, 40 lira, 20 lira yerine göre. Nasıl yapacaksın? SMA'lılara işte cevap vermen, her bir şeye cevap vermen, ona buna vermen, ne vereceksin? Beni alacak ya, aldırtırıyor, aldırtırır. Aldırtırır. Bunun işi sonu var ya, bu eski sistem böyle borçları komple paşa paşa kapatacaklar. Kendilerine 300-500 lira zam yapmayacaklar. Bu halkı da şey yapacaklar. Ona göre. Kürt, Türk diye bir şey yok kardeşim. Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi 72,5 millet orada. 72,5 milletle beraber olacağız. Bu ülkeyi kaldıracağız. Yoksa başka türlü kalkmaz.
3 ay, 3 ay bekledim bir şey almaya. Doktordan yaptım randevu almaya. Bakacak, tahlillere bakacak. 3 ay. 3 ay. Söylediğiniz zaman eskiden diyorlardı kuyrukta alıyorduk ilaçları. Ya şimdi ne yapıyoruz? Gidemiyoruz ki. 3 ay. Ne demek ya? Ben 3 ayda öldükten sonra nalet olsun böyle yaşama. Nalet olsun böyle yaşama. Yeter ya. Millet
Günlerce Filistin mitingi yapıldı değil mi? Filistin, Filistin, Filistin. Sen bir tarafta Filistin mitingi yapıyorsun, bir taraftan da Filistin'e her türlü malzemeyi gönderiyorsun. Uçak benzinine kadar gitsin oradaki Filistinli çoluk çocuğu vursun diye.
Ben bu vatandaşa göre
Şimdi diyorsun ki ben 54 maddeyi göndermiyorum. Geç onları geç. Sen baştan aşağı yalan. Baştan aşağı yalan. Bir şükreden grup var ona. İşte şuradakiler. Yani onlar yani. Onlara 10 da verse onlar yine Allah razı olsun der. Çünkü onlar gidip 1 lira verip de bir çay içmezler. 1 lira verip de bir su almazlar. Sabah evden çıkarlar, akşamleyin karanlıkta eve giderler. Bu.
bak
Aziz Nesin çok güzel söylemiş, çok güzel.
ben 88 yaşındayım.
Ya.
Bu vatan için 24 saat gidip düşmana PKK'ya karşı savaşmazsam ne haberdim?
Bir tanesinin evladı gitti depo şeye. He? Hangisinin parası gitti? He? Ben gönüllü jandarmada yazıldım. 19 yaşında askere gittim. 2,5 sene yaptım.
Parsel
2,5 sene yaptım.
parsel satılsa işte bu demin gösterdiğim vatandaşlar ne der biliyor musun? Acaba Tayyip Erdoğan bize ne kadar zam yapacak? Ulan vatan gidiyor, vatan.
Gitti bile.
Vatan gidiyor. Parsel parsel satıyor, vatan gidiyor. Halen diyor ki toprağa mı götürecek? Toprağa götürmeyecek. Bak Filistinlilerden toprakları parsel parsel aldı İsrailliler. Ne yaptılar? Kendilerine vatan yaptılar. Şu anda da Filistinliler sürünüyor. Şimdi şu anda da bir proje var. Türkiye'de bir kısım Filistinli Türkiye'ye gelecek. Bunu da imzaladılar. Ya.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Evet. Ayırabiliyoruz.
Nereye gidiyorsunuz ya da neler yapıyorsunuz?
Ha, sosyal aktivite olarak sadece gezme tozma olarak mı şey yapılıyor?
Sinemaya gitmeye, tiyatroya gitmeye ya da arkadaşlarla zaman geçirmeye.
Zaten bizim işimiz oyunculuk olduğu için elimizden geldiğince arkadaşlarımıza destek veriyoruz. Her hafta bir oyuna gitmeye çalışıyoruz. Sinemayı takip ediyoruz. Ondan sonra tavsiye de ediyoruz insanlara. O yüzden sürekli sosyal aktivitelerimiz var bizim bir şekilde.
Peki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani fiyatlar ekonomiye göre doğal olarak fazla. Artık bu lükse girdi hem tiyatro oyunları hem sinema. O yüzden öğrencilere ya da belli bir maaş alan insanlara gerçekten yazık artık günümüzde. Çünkü çok fazla bir şey yapamıyorlar. O yüzden insanlar da ya parklarda, bahçelerde ya da evlerinde vakit geçirmeye çalışıyorlar.
Asgari ücretle geçinen biri gerçekten sosyal aktivitelere pek katılamıyor.
Yani tek başına yaşıyorsa eğer belki bir şekilde gidebilir ama bir aile geçindiriyorsa gerçekten o bunun için bu aktivitelerin hepsi lüks. Yapacak hiçbir şey yok. Sadece karın doyurur o parayla
O zaman şunu diyebilir miyiz? Sanat aslında halk için değil, zenginler için.
<laughs> diyebiliriz. <laughs> Bize dedirtip zorla.
Size soralım. Sosyal aktivitelere katılıyor musunuz?
Fırsat buldukça katılıyorum. Evet.
Peki nasıl buluyorsunuz ya da fiyatlar nasıl?
Yani fiyatlar aslında normal ama şöyle bir durum var. Biz çok yoksuluz. Herkes yoksul. Yani olması gereken ya bir döner neyse tiyatro bileti de öyle. Bir patates neyse o da öyle yani. Sanat önemli. Yemek içmek gibi.
Sanat önemli ama halk için değil, zenginler için galiba.
Halk için, halk için yani zenginler için değil her zaman, halk için tabii ki. Ama işte sosyal belediyeler böyle halkla buluşturmaya çalışıyor en azından. Yani dezavantajlı gruplara yetişmeye çalışıyorlar, değil mi? Ömür Bey, ne diyorsunuz?
Çok haklısın diyor.
Peki bu ekonomik sorunlar nasıl çözülebilir sizce?
Yani sizce çözülebilir mi?
Bence çözülebilir.
Şu saatten sonra biraz zor. Bunun için en az bir 10-15 yıla ihtiyacımız var ülke olarak. Ama umudumuzu, ümidimizi kaybetmedik yani. Bu seçimlerde gösterdi ki hala bazı şeyler, bazı inançlar dimdik ayakta. O yüzden el birliğiyle düzeltmeye çalışacağız yani.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.